Evet, merhabalar. Ee, ilk e, ölçümü yapıyoruz. İlk ölçümümüz neydi? Koruma iletkeni ile potansiyel dengeleme iletkenin sürekliliği. Ee, ilk soru şu. Koruma iletkeninin direnci ne olmalıdır ölçümde? Tabii sizlere soruyorum bunu. Potansiyel dengeleme iletkeninin direnci ne olmalıdır? Bunu da sizlere soruyorum. Aklınızda kaldıysa eğer daha önceki dersimizden. Ama yine ölçelim, hep birlikte görelim ne olacağını. Evet, ilk ölçümüz, ölçü, ölçüm değerimiz nedir? Koruma iletkeni. Şimdi nedir? Koruma iletkeni, şu gördüğünüz koruma iletkeni arasındaki süreklilik demiştik. Yani örneğin buradan geçiş yaptık. Bu ikisi arasında gerçekten süreklilik var mı? Birbirine bağlı mıdır? Veya şu noktaları örneğin birbirine bağlanmış mıdır? Tamamen koruma iletkenleri birbirine bağlı mıdır? Yani ana potansiyel dengeleme arasında sıfırlanmış mıdır? Bunlara bakmamız gerekiyor. Onun için yine alıyoruz elimizdeki flüke ile birlikte. Mesela şuradan şuradan bir tane şuraya bağlayalım. Sonra geçelim şuraya bağlayalım. Şimdi ne yaptık? Bu sistemdeki koruma iletkenlerini birbirine bağlamış olduk. Şeye bastığımızda bastığımızda ortaya çıkan değer sıfır virgül iki ohm değeri oluyor. Şimdi sorusu, eğer bir yerde kopuk olsaydı ne olacaktı? Hiçbir şey olmayacaktı. Hiçbir değer göstermeyecek, çok yüksek ohmajda olacaktı. Yani kopuk olduğu ortaya çıkacak daha doğrusu. Şimdi bu, bu yani iki e, bağlantı noktası ile cihazın gövdesi ile şunu şuradan alıyorum örneğin bir başka. Mesela şurada bizim prizimiz var. Prizin şurada metali vardır. Şu metal nedir? Bizim şuradaki metalimiz koruma iletkeninin bağlı olduğu yerdir. Şimdi bu, bu nokta ile şu nokta birdir. Bir olması gerekir eğer bağlantıysa. Şimdi buradan bağlıyorum. Şöyle tutuyorum. Basıyorum. sıfır virgül üç ohm. Demek ki bu nokta ile bu nokta arasında sıfır virgül üç ohm bir değer var. Hedefimiz neydi? bir ohm. bir ohmun altında olduğu için demek ki bu sistem doğrudur ve arasında süreklilik vardır. Sizlere bir başka şey göstermek istiyorum. Bunu buradan alıyorum. Yine prizimiz var. Örneğin burada priz var. Şimdi prizler de oraya bağlı olması gerekiyor. Bu prizlerin de buraya bağlı olması gerekiyor. Aynı sistemde, yani şu sistem içerisinde buradan beslendiğini düşünelim. Şurada bir tane örneğin prizimiz var. Şuraya tutuyoruz. Şöyle. Şuraya, şuraya tutalım. İkinci priz. Örneğin şuraya bastığımızda dikkat ederseniz sıfır virgül iki ohm. Demek ki ikisi arasında bir süreklilik vardır. Birbirine bağlıdır. sıfır virgül iki ohm gibi değer çıktı. Maksimum bir ohm olması gerekiyordu. Yine bunu ne yapacağız? Buradaki akım devresi işte D sıfır üç örneğin ile diğer D sıfır dört arasındaki koruma iletkenleri arasında süreklilik vardır diye protokole yazacağız, geçireceğiz. Bu koruma iletkeni ölçümüydü. Şimdi geçelim potansiyel dengeleme iletkeni ölçümlerine. O nedir? Potansiyel dengeleme iletkenleri ise tamam metal aksamların ana potansiyel dengeleme barasında bağlanması demektir. Yani koruma ile ilgisi yok. Sadece hata anında yıldırım da düşebilir, hata da oluşabilir. Her bir noktada sıfır volt gerilim oluşması için metallerin bu noktada toplanması gerekiyor, bağlanması gerekiyor. Örneğin şu nokta ile atıyorum mesela şuradan bir nokta alalım. Şöyle şu nokta arasında şimdi şurada potansiyel dengeleme bağladığımız var. Şurada gördüğünüz gibi onu ölçelim. Ölçtüğümüz zaman o da sıfır virgül üç ohm çıkıyor. sıfır virgül üç ohm. Ne demiştik? sıfır virgül bir ohm'dan az olması gerekiyordu. Demek ki bir hata var burada o zaman. Buna bakmak gerekiyor. Bir başka yerde ölçelim. Şurada ölçelim. sıfır virgül iki ohm. Ne demiştik? sıfır virgül bir buradan aşağı olması gerekiyor. Yine hata var demektir. Burada bir hata var, bir bağlantı hatası var demektir. Metal bağlanmamış demektir. O nedenle buna lütfen dikkat ediniz. Direnci sıfır virgül bir ohm'dan düşük olması gereklidir. Teşekkür ederim.